Sizler yazmadan ben hemen cevaplayayım. Normalde NBA videolarında ben telif yemiyordum. Yani bazen para kazanmam kapanıyordu ki o da sorun değil. Network'üm sayesinde yayınlayabiliyordum. Ama son zamanlarda videolara engel gelmeye başladı. Bu yüzden o videoları atamıyorum. Çözdüğümde devam edeceğim. Şimdi ise My Career'da playoff zamanı, hem de Anthony Edwards'a karşı. Bu arada normalde böyle telif durumları hemen çözülüyor ama NBA playoff'ları hali hazırda devam ettiği için o tarafa ulaşmakta zorluk çekiyorum ama halledeceğiz. Ve şimdi beklenen an geldi. Alperen Şengün ve Kayra Poyraz NBA playoff'larında Minnesota Timberwolves'a karşı. Karşımızdaki takım gerçek hayatta Phoenix Suns'a 4-0 fark atarak çok rahat bir şekilde Denver Nuggets'ın rakibi oldular. O da efsane bir seri olacak. Neler olacağını göreceğiz ama şimdilik hedefimiz Ant-Man olarak bilinen bu adamı Jaden McDaniels'ı geçip ikinci tura geçmek.
In at the three. And for the Rockets, Smith plays the four with Şengün at the five.
Toyota Center'da kendi evimizde playoff'taki ilk mücadelemize çıkmak üzereyiz ama maçı anlatmaya başlamadan önce bir kere daha hatırlatalım.
Green and Brooks on the perimeter. And it's the kid in at the point.
Evinizin önüne bir kap su ve bir kap yemek koymayı unutmayın diyorum ve Minnesota Timberwolves'un konuk olduğu NBA playoff'ları başladı.
Taking a look at Houston, they had a great season and are expected to control their destiny in this series. I'll tell you what, it'd be a shock if they didn't run through this series.
Bakalım bu genç takım Alperen Şengün ve Kayra Poyraz'ın liderliğinde neler yapacak derken Kayra Poyraz maça üçlükle başlayıp sevincini yaptı.
With that said, we know anything can happen in the postseason. And here in the playoffs, the defense ratcheting up and disrupting a lot of primary action.
Geri dönüşümü, isteğimi en azından oyunda görebilmek güzel. Bütün Houston taraftarı kıpkırmızı giyinmiş playoff'a özel.
Here's the kid. He's guarded by Conley. To the middle. Here's Şengün.
Şimdi Alperen Şengün karşısında Rudy Gobert var. Kayra içeriye kat etti ve Türk ikiliden alley-oop izliyoruz.
Jam on the lob.
Bu arada bir smaç, iki tane gold skills sayıldı.
<laughs> I just love that alley-oop slam, BA.
Ben mi öyle gördüm?
Defense disorganized, defense pays.
Alperen'den olsa gerek.
Really gives the defense just another thing to worry about.
6-0'dan 10'a 6 yaptı Minnesota ama Mike Conley çok doğru bir eşleşme değil Kayra için. O da ikinci alley-oop'unu vurdu maçtaki ve gold skills açıldı.
And that's just an all-around talent there. I mean, Green is dependable at finding and helping teammates.
Yalnız Mike Conley onu savunmaya devam edecekse bundan çok fazla görecek.
Starting the second quarter, about a minute gone.
El üstü şut sever bunları, atışında isabet yok Fred VanVleet.
Nope, that one misses. Now 3 for 5.
Rebound'u aldı Houston adına, hızlı çıkıyor Houston. Kayra hızlı hücumda alır almaz 14. sayısını attı.
All game long. The kick out to Edwards.
Şimdi Anthony Edwards el üstü faul.
The three is up. Oh, drew the foul. Head coach doesn't like the call at all.
Hemen bir itiraz gelecek Houston'da. Faul falan yok bu arada.
He's opting even after the video review.
Pozisyon tekrarını izliyoruz.
There's no doubt there's going to be a gray area in a lot of these calls.
Oh. <laughs> Sanki birazcık faul var gibi.
But at least we have the option to take a second look. Is overturned. So they see clear evidence of a bad call, and they're going to overturn it.
Oo, faul yok dedi hakemler. Devam.
Probably the right decision.
Ev sahibi avantajı olur, olur böyle şeyler.
And give credit to the officials.
Anthony Edwards.
Looking to end the run.
Fake'ine kendisi bile inanmadı. Atışında isabeti bulamıyor.
The Rockets pull it in.
Kayra Poyraz 3.
Falling for him in this quarter.
reboundunu aldı.
He's got to stay aggressive, try to break through.
Kendi tribününün önünde farklı bir istekle oynuyor şu anda Houston'ın gençleri Tari Eason.
See if you can get an easy opportunity. Here's the kid.
Anthony Edwards sonunda geçti Kayra'ya ama Fred VanVleet bu sefer perdeden çıktı.
Van Vliet left side.
Alır almaz üçlüğünde isabeti buluyor.
4-3. Another three from Houston. What's working here?
Houston takım halinde mücadele etmeye devam ediyor.
Each guy is to Edwards.
Lots of room.
Edwards bir kere daha hareketli üçlü, isabet yok.
The kid with a rebound. And Grant, the common thread on most contending teams, elite facilitators.
Ya Anthony Edwards ondan beklenenin 20'de birini falan ancak verebiliyor şu ana kadar.
And MP positively falls in that category.
Alperen içeriye bomboş gidiyordu Alperen ama Rudy Gobert araya girdi ve topu kaybetti Kayra.
Yeah, without a doubt. Matter of fact, the league leader in assists this season.
Şimdi Kyle Anderson'a faul geldi Dillon Brooks'tan.
His playmaking is a big reason they've made it this far. Some changes for Minnesota.
Dillon Brooks'tan beklediğimiz, istediğimiz fauller.
McDaniels comes in for Anderson, and it's Brown in for Anthony Edwards.
Rakip oyuncunun kafasına girmesi, gereksiz sertlikte faullerin olması playoff'ta olabilecek şeyler bunlar. Şimdi Brown Jr. Mike Conley el üstü çok zor şut ama Mike Conley yaşlı kurt.
Deep, Conley knocks it down from distance. Conley's got his third bucket of the night.
Minnesota'nın yaşlı kurtu savunmada bayağı bir dezavantaj onlar için bu eşleşmede ama hücumda en azından böyle şeyler yapabilmesi Minnesota adına güzel şeyler getirir derken Alperen Şengün üçlüğündeyse abi sen de atarsan çıldırırız.
Boy, you've got to love when Mike Conley shoots it with confidence, goes to the catch and shoot game. All right, Mike. Pass to Şengün from behind the arc. And the three-pointer goes. And the Rockets lead by 11 possession.
Oyunda keçi yetenekleri dediğimiz olay ya bende bir hataya girdi ya da bilmiyorum bir özellik bu.
They're on a 15-6 run. Here's the kid.
Çünkü örnek veriyorum 3 tane artistik smaç bastığımız zaman 6 dakika boyunca top çalmamız, üçlüğümüz 99 oluyor.
McDaniels covering. Pass to Şengün. That's his third basket in 5 shots. Solid work. This second quarter has been much better, improving over that slow start.
Böyle bir özellik var bu yıl. Abi normalde maç başına bir kere yapabiliyor olmamız lazım onu. Ben bazen bir smaç vuruyorum, 2 smaç sayılıyor.
Here's Conley.
Of, bu arada Alperen vurmasaydı Kayra bayağı güzel bir blok vuracaktı.
It's tipped. Boy, what a nightmare quarter for this guy. He's playing right into the hands of the defensive coordinator.
Az önce de tekrar sıfırlandı. Tabi Kayra'nın işine gelir bu derken Jalen Green köşede bomboş, farkı gittikçe açıyor Houston.
Outside for Green. The three. Got And look at how the hustle game has been going for the Rockets.
Serinin ilk maçı çok rahat gözüküyor.
Second. Şengün, the screen.
Alperen'in de takeover'ı açık. Kayra ile birlikte sahada alev alan tek oyuncu derken Mike Conley'nin yaşlı dizleri gitti. 3 kişi arasından.
Look at this guy. It was like once he was in the air, he was staying in the air.
Kayra Poyraz smacı bastı.
It was just incredible.
Bir de Rudy Gobert varmış orada.
What hang time.
Mike Conley topu getirdi ama yani çok da severim Mike Conley'i.
Here's Conley. Oh, and he blocks it off the glass. Wow.
Solaktır. Yapma hocam bunu kendine. Atma şöyle şutları ya.
He's guarded by Conley.
Şimdi ilk yarının son hücumu gelecek Houston'dan. Alperen perdeye geldi.
To the paint.
İçeriye devrildi.
3 seconds left. And Şengün throw it down.
Alperen Şengün müthiş bir ilk yarı geçirdi.
And just shredding apart the defense with his passing.
60-39 Mike Conley atmadı bile son saniye şutunu.
He's helping to pace this offense so well. And I think they count on him for that.
Moraller bozuk Minnesota'da.
He is. Here's the kid. Pass to Şengün.
Alperen de iyice şutör rolünü benimsemek istiyormuşçasına oynuyor.
Şengün, a screen on Edwards.
Jalen Green ne denedin sen?
Another three from Houston.
Oo, pardon abi. Abi çok pardon.
That's been typical of their performance today.
Ben Alperen sakatlanmadı ya şu an.
They're sharing the ball and creating good shots.
Ha, tütütü maşallah diyelim. Genelde o sakatlanınca böyle şutları sokarsın ya. Şu an o sahadayken garip geldi ama bunları da atıyorsa şampiyonluk yakın, meşaleleri yakın derler.
Edwards against Green. Oh, they get a hand on it.
Şimdi top çaldı Kayra. İçeriye girdi. Basket, bir de faul. Of, Anthony. Yalnız onun da suratını çok daha iyi yapabilirlermiş abi.
Yeah, great
Basket faul çıktı. 65-41 skor serinin ilk maçında. Kayra 21. sayısını attı.
Four. Towns on a screen.
Hücum süresinin bitimine son 3 saniye var. Mike Conley yine zora soktu kendisini.
The Rockets pull it in.
Aa, bayağı bedava sayıları da kaçırıyor Minnesota.
They've had a slight leg up on the boards and a big leg up on the scoreboard.
Şimdi McDaniels Kayra'ya geçmişti.
Pass to Şengün.
3 kişiden zıplamasını aldı Kayra ve Alperen Şengün'ü gördü.
Takes the three. Offense has been unstoppable, just firing on all.
Ne diyorsun ya Alperen? Üçlükler isabetli.
And on this one, very efficient.
Artık son çeyreğin başında olmamıza rağmen maç skor olarak bitti ama süre olarak bir 7,5 dakika daha var gibi gözüküyor.
Pass to the kid. Fires top of the key.
89-54, hatta 91-54.
Good as the jump shot falls. He's got 27.
Abi keşke böyle durumlarda 2K'in yapay zekası Kayra Poyraz'a Jaden McDaniels'ı verse ya da Anthony Edwards'ı verse.
And trying to put the game away, he's been nailed all evening.
Ya da biz garip garip setler oynayan.
He's giving to them.
Baksana abi mesela burada şöyle güzel bir smaç basalım ben konuşuyorken ama.
You can see why they go to this guy so often. More often than not, he's going to be very efficient like he is right here.
Ya da mesela Mike Conley'in bu tekrarı sezonun başından verseydiniz neyse. Mike Conley yerine ne bileyim Anthony Edwards bireysel algılayıp birebir oynasa ki çok yapıyor bunu gerçek hayatta. Keşke öyle şeyler olsa, yalnız bu da enfes bir smaç. Ime Udoka hala oyunda tutuyor Kayra'yı.
Rebounds of the game.
O zaman onun için dans vakti, hem de Anthony Edwards savunmasında.
Here's the kid, guarded by Edwards.
Şimdi Anthony Edwards için dans vaktiymiş.
The kid sinks it.
Kayra uzaklardan üçlüğünde panyalı isabeti buluyor.
What range from downtown. The kid's got 35.
35 sayı, 12 asist, 7 rebound, %67 üçlük isabetiyle.
Oh, my. You have to respect the aggressiveness he plays with.
Yani 107-64 maçın skoru şu anda.
Ooh. Conley passes to Towns.
Karl Anthony Towns ne denediğini kendisi de bilmiyor.
And the rebound goes to the Rockets.
Hafif bir sakatlığı var bu arada onun da.
The kid's got rebound number 8 now.
Ama onun üzerinden hiç oynamadı Minnesota. Şimdi Jaden McDaniels bir de o denedi şansını. Onun da bilekleri gitti.
Fires the three.
Kayra bir üçlük de onun üzerinden.
Another three from Houston. Here in the second half, they're really
38 oldu. <laughs> Yok mu başka şansını denemek isteyen ya? Anthony Edwards mı savunacak Kayra'yı? Son hücum şimdi maçtaki.
Now 8 seconds separating the two clocks.
Artık noktayı koyma hücumu olacak. Tekrar bilekleri kırmak istedi Kayra. Şimdi iki.
Rudy Gobert with the rebound.
Lan! Abi kaçana bakar mısın? Eski izleyicilerin gözü yaşlı. Ah be.
And it always takes a lot of pressure off a team when they get the win in game one.
Ve serinin ilk maçı 117-74 gibi bir skorla Houston'ın evinde Houston'a gidiyor.
It's the most important game of the series. They've shown the formula's in place.
Çok rahat bir galibiyet. Anthony Edwards beni şaşırttı yalnız.
Now they just have to stick with it for the next few games.
Beklenenin çok altında. Abi Hall of Fame'de böyleyse acaba? Yani bir zorluk altında nasıldır bu takımlar? Sosyal medyada tabii ki de herkes Kayra Poyraz'ı ve performansını konuşuyor. Sezon içinde aldığı ödüller hakkında tweet atanlar da var. Ama şimdi şöyle yapacağım abi ben. Bir maçı kendi evimizde oynadık ya. İkinci maçı simulate edip üçüncü maçı ya da dördüncü maçı onların evinde oynamak istiyorum. Çünkü böyle her maç 40-50 fark attığımız bir şey olsun istemiyorum bak. Zorluk Hall of Fame. Gelelim abi. Bunları ilerletebiliyor muyuz? Bir maç geçelim. Evet 2-0. Ne? 97 sayı 15.
97 sayı, bir dakika. Doğru görüyorum. 15 rebound, 13 asist, 4 blok. Lan normalde en son abi 45'te 42. 15'te 12 3. Lan normalde en son maça göre istatistik çıkması lazım. Ne oldu? Nasıl? Bir dakika, ben Jordan'ın rekorunu da mı geçtim şu an? Tabii ki de geçtik ya. Soru mu? Lan o ara sahneyi göremedik. Oğlum nasıl böyle bir maç çıktı bu? Ne oldu bu kariyere ya? Alo 2K. Ben Minnesota olsam 3. maça çıkmazdım valla. Playoff'ta 97 sayı abi. Çıkalım 3. maça. Bu ara sahneyi, bu girişi nasıl sunabilirim bilmiyorum ama şöyle bir deneyeyim. NBA Playoff tarihinde 90 sayı barajını aşan en genç Türk oyuncu <laughs> Kayra Poyraz ve takımı Alperen de yardırıyor bu arada. 3. maça çıkacak Minnesota'nın. Yazık, Jaden McDaniels bunalıma girmiş ya. Target Center'da serinin 3. maçıyla karşınızda olacağım. Sıradan dediğim yine çok iyi bir ilki maç vardı ama ikinci maçta o 90 sayı barajını geçmek, Michael Jordan'ı geçtiğimizde o ara sahneyi görememek beni birazcık kahretse de hakikaten şu ana kadar oluşturduğum en güçlü My Career build'ini herhalde oluşturmuşum. Çok ilginç. Çok çok ilginç. Dillon Brooks ne denediği hakkında kendisinin de bir fikri olmadığını düşünmek istiyorum. Bakalım kendi tribünü önünde Anthony Edwards neler yapacak. Şimdi onu Jalen Green savunuyor. Yine Mike Conley'i boşa çıkardılar. Conley uzaktan üçlü. Abi bu 2K'de de Mike Conley herhalde bu adamların lokomotifi. Ama yanlış tercih. Bir de Kayra'yı savunuyor. Şimdi dışarıda Tari Eason bomboş kaldı. Oo, kimse atamamaya başladı. Güzel güzel, böyle daha. 12-6 önde Minnesota Timberwolves. Aynı başlangıcı biz Houston'da yapmıştık. Şimdi ikili perdeden çıkacak Kayra. Üçlükte bomboş kaldı. Baktı, ölçtü, biçti ve üçlüğünde isabeti buluyor. 9. sayısı. Bütün sayılar. Abi gözünü seveyim yani. Hala Mike Conley savunuyor Kayra Poyraz'ı. Baksana yani bu birebir nasıl oynanmasın? Ya Paul George tarzı bir oyun stili ama o da neler attı gerçek hayatta. Bunlar da atılır. Miller içeride yardım vardı. Anthony Edwards el üstü. Of, bir kere bu faul olabilirdi bak. İnanılmaz zor bir atışı sayıya çevirdi Anthony Edwards.
Oh, man, he's feeling it this quarter.
Onun sorumluluk aldığını görmek hem seyir zevki için hem de ben Anthony Edwards'ı gerçekten çok seviyorum.
They should be looking to get him going every trip down the floor.
İlerleyen yıllarda inşallah NBA'in yüzü olabilecek seviyede. Yardırsın ya, biraz atletizm falan görelim ondan. Şimdi sırtını döndü Kayra Poyraz. Anthony Edwards arkasında içeriye girdi. Fake'ine cevap aldı ve sayıyı buluyor. Hiçbir şekilde cevap bulamıyorlar Kayra'ya.
Talk about putting it Stein.
Sahadaki spacing sıfır yalnız. Herkes birbirinin üstüne koşuyordu Houston'da ama yine de üçlükle çıktı oradan Houston Rockets. 29 sayının 22'si Takımdaki Türk oyuncu Kayra'ya ait.
And of course, it helps space the floor, which gives this offense more room to operate.
Diğerleri de Alperen'e ait olabilir bu arada. Şimdi 7. reboundunu aldı ilk yarıda.
Nothing just seems to be bouncing his way today.
Double double'a doğru gidiyor.
Mama said there'd be days like this.
Jeff Green perdeyi yaptı. Kayra içeride boştu, atmadı.
They have missed his production. Outside Green.
Dışarıda Jalen Green'i gördü. Jalen Green soyadının hakkını vermeye başladı sonunda playoff'larda.
And another three for Houston. And they're right around 50% for the game on their three.
İlk yarının son hücumu gelecek Houston'dan.
Eason, a screen on Conley.
Perdeli oyuna çağırdı uzunlarını Kayra ama çok anlaşamadılar.
Here's the kid.
Yine spacing, Rudy Gobert zıpladı.
Pass to Şengün.
Şimdi Alperen Şengün değil.
A three-pointer is right on target.
Alperen Şeng 3 diyoruz.
Şengün's got the lead up to 12 now for the Rockets.
50-38 yaptı durumu da Mike Conley bu şutları niye atmıyor ya?
And with the lead, I like the strategy here.
Atsana abicim.
Continue to get the ball to guys who can do.
Belki girer. Anthony Edwards yine hareketli attı.
There's the dribble.
48. deneyişi aynı şutu 4 kere falan isabet bulabildi seri boyunca.
Eason grabs the board. Eason's got his fifth rebound right now in the game.
Şimdi çok hızlı çıktılar. Tari Eason!
And the dunk by Eason.
O da feci oynuyor ha.
While he's a bit undersized for a forward, he more than makes up for it. Şengün against Gobert.
Rudy Gobert neden top sürüyor?
Clock at 6. Over Şengün.
Ve neden? <laughs> Abi ya neler oluyor ya?
It's a +5 advantage for them in rebounding after that.
Rudy Gobert top sürüp orta mesafede pull-up şut falan atıyor yani. Tabii işimize gelir de bu.
A baseline J, and Houston again with the bucket.
Of, yalnız Alperen de boştu ama çok iyi sayı attı Kayra.
A clean start to the half for them, knocking down
3 asist sonra bir triple double daha görmüş olacağız.
Well, they don't have time to dwell on that. They just need to learn from their mistakes and move forward.
Kayra Poyraz'dan karşısında Mike Conley var.
Next play.
İçeriye adımlamalarıyla girdi.
Well, the Timberwolves making a change here.
Köşede Alperen Şeng 3 diyoruz.
Brown's checked in. Good on the triple. Not too much respect shown to him by the defender.
Daha şut kaçırmadı playoff'larda. Emin olmak için baktım.
Are his bread and butter.
4,5 dakikam var. GOAT Skills'ın bitimine McLaughlin de böyle top getirirse bu top alınır.
That is why he is a point guard in this league. He has the elite passing ability, the vision.
Bir de hareketli şut.
You need both to play the point guard.
Saçmalamaya başladı Kayra.
Rises up and fires off the dribble.
Abi sadece Kayra değil bu arada. Hall of Fame zorlukta olmasına rağmen Houston takım halinde inanılmaz oynuyor.
Here's the kid, Edwards defending. Kicks it out to Van Vliet.
Ve Minnesota o kadar kötü ki.
Here's Whitmore.
Ya hem Minnesota o kadar kötü hem de Houston inanılmaz iyi.
Good, and Van Vliet gets the assist. Van Vliet's got 3 assists in the game.
Kimse şut kaçırmıyor takımda.
Here is Edwards. You're losing.
Yemin ederim şu an şeyi sorguluyorum.
That's a great possession. Put your best players in a position to succeed.
Lan acaba Hall of Fame değil mi falanı sorguluyorum.
And physically, there's no doubt they've been the stronger team.
Bakacağım abi, bu çünkü normal bir şey izle.
A plus 10 rebound. Oh, my goodness.
Of!
Oh.
Gerçi Hall of Fame olmasa bu smacın yeşil barı kocaman olur da çok ilginç ya.
Oh, let's go home. That was just ridiculous. I do not remember. He's doing everything he can. If they want to win, others have to step up and provide some scoring.
96-69. Bak yine sıfırlandı. Ya bu bir özellik mi acaba ya? Yoksa benimki mi acaba?
Van Vliet outside.
Gitti Ne oldu? Oyunu kırdık anasını satayım.
Tate with the screen for Van Vliet.
İkili sıkıştırmaya geliyorlar.
Edwards brings the double team.
Bir LeBron James pası mı?
From deep, Green.
Jeff Green? He?
And it goes out of bounds.
Ya da böyle de atmasınlar da arada kaçırması gerekiyor takım arkadaşlarımızın.
Last touch by Green. Minnesota making a switch on the wing, Green.
Son bir dakikanın içindeyiz. Hala double team'e geliyorlar.
5 on the clock. Edwards brings the double team.
Bu double team de değil gerçi. Leaving someone open bu direkt.
The shot by Tate with no one around. And another three for Houston.
Tate de 13. asistini yaptırdı Kayra'ya.
And it's just You know, giving your best when it matters most.
Ya tribünde neye aa dediyse yani bu şuraya kadar inanıyorlar mıydı acaba?
And let me tell you, as a team, you love to hit your stride right at the crucial moment.
Mike Conley bir top daha kaybetti. Alır almaz Kayra 50 sayı barajını aşıyor.
They put this game away in style. They just blocked out the noise, kept on grinding, and this is their reward.
Bakalım bu saçmalık nereye kadar devam edecek? Mike Conley bir top kaybı daha gelmedi orada.
Oh, road wins. They're just so sweet. They're just so sweet.
İkili üçlü sıkıştırıyoruz onu şimdi.
You know why? Because they are so hard to come by.
Yalnız o bloğu vuraydık. Çok keyifli olacaktı. Jabari Smith şimdi perdeye geldi.
6 seconds separate the shot and game clocks.
Uzaklardan Kayra Poyraz.
The kid hits the bucket.
Bu gözümle görmek istiyorum Hall of Fame'i.
And so Conley will bring the ball up for the Minnesota Timberwolves.
Size de göstereceğim.
They need this, and Hillard throws it down hard.
Çünkü yorgun, Gatorade var, uzaklardan atıyor. Tam takeover var da.
And can you always depend on him or what to lead you to the right place with that pass?
Abi bizim takım yani Kayra Poyraz kariyerini geçtim.
Money.
Herkes inanılmaz şut atıyor takımda. Onlar da rezil atıyor.
Three-pointer.
Bakalım bu girecek mi? Sonunda kaçtı.
The shot that time, not on target.
Bu da girseydi artık bırakalım oyunu. Herkes bu kariyeri açsın, baksın keyfine diyecektim ama seride durum 3-0 oluyor beklenildiği gibi.
So we see the Rockets taking the win here. You have to think at this point, up 3 zip. It's only a matter of time now, Greg, until this series is in the books.
Ve süpürülmeye çok yakın Minnesota kendi evinde. Evet, 55 sayı, 16 rebound, 13 asist, 65 bin my point abi. Ve Hall of Fame. Yani daha zor bir zorluk yok. Kendimi övmek için söylemiyorum bu, hani yanlış anlaşılmasın. Çok kötüler ya. Artık 3-0 bu maçı da simulate Oo, yenildik lan. 31-9-8'de kaldı Kayra Poyraz. Bir sonraki maç... <coughs> Bu ne? Kaç attım? Oo, diğer eşleşmeye bakın. Lakers, Denver Nuggets ve karşı tarafta da Cleveland, Atlanta, Philadelphia, Milwaukee Bucks serileri olacak. Phoenix Suns'a karşı ilk maçı simulate etsek acaba ne olur? Yani son maça göre normalde istatistik veriyor olması lazım abi. Oho baba, ne oluyor ya? 92 sayı kim kanka? İkinci maçı da bir simulate. O 209 sayı attık. 77 sayı, 24 asist falan. Bu daha önce bir kariyerde görüldü mü ya benim kanalımda? Seride 84.5 sayı ortalaması, 12 rebound, 13 asist, 3 top çalma, 2.5 blokla oynuyoruz. Ve takım halinde 179.5 sayı ortalamamız var. Hani baktım benden başka, Kayra'dan başka kim delirmiş diye, öyle bir şey de yok yani. Alperen falan normal oynuyor ama bu çok ilginç. Şimdi serinin 3. maçına çıkacağım. Bir normale döndürelim istatistikleri. Bakın Hall of Fame'de değerli arkadaşlar. Giriyorum içeriye, üstümüzü başımızı değiştirelim. Bir de şu üçlük attıktan sonra otomatik sevinme hareketimi kaldıracağım animasyonlardan. Onu da unutmayayım. Hem bir bahaneyle siz de benim animasyonlarımı görmüş olursunuz. Varsa sormak istediğiniz bir şey buyurun. Yani cevaplarım yorumlarda elimden geldiğince. Animasyonları şöyle göstereyim. Yani aşırı farklı şeyler de yok. Abi kafam hala bir kaçan o smaçta, iki Bu istatistikler ne böyle, ne olacak ya? Hocam maç girişlerini değiştiriyorum.
The Western Conference semifinal, Game 3.
Bakalım Kayra Poyraz'ı 80 sayının altında tutabilecek ilk takım Phoenix Suns olabilecek mi?
The Houston Rockets come into Game 3 up 2-0, when their relentless desire thrust them to a third straight victory.
Şu ana kadar çok başarılı olamadılar. Seride durum 2-0. Alperen Şengün de inanılmaz oynuyor. Tari Eason da, yani Houston adeta Avengers böyle yenilmeyenler olduk bir anda.
The scenery changes to hostile ground as they face off against the Phoenix Suns.
Ne oldu bize?
Round 2 of the NBA playoffs continue.
Biz sezonda kafada saç kalmıyordu. Bir anda ne oldu abi playoff'ta bize?
Coming right up. This is Kevin Harlan along courtside with Brent Barry and Greg Anthony.
Serinin 3. maçına başlamadan önce bir kere daha hatırlatayım. Evinizin önüne bir kap su ve bir kap yemek koymayı unutmayın diyoruz.
We've got David Aldridge on our sideline.
Ve Kevin Durant de var, Devin Booker da var, Bradley Beal da var.
Here's the starting group for Houston.
Gerçi gerçek hayatta da 4-0 elendiler ama bu adamlardan ben en azından oyunda çok daha fazlasını bekliyorum.
The pairing up front, Smith and Şengün. Fred VanVleet out there with the kid, and it's Brooks in at the three.
Kevin Durant de faul olarak başladı.
Ability and confidence at the free throw line is something that every team wants.
Kayra Poyraz topla oynamayı birazcık Fred VanVleet'e bırakırsa belki Simulate'de daha gerçekçi sonuçlar alabiliriz.
Don't have to make big late substitutions. Get big guys on the floor.
Fred VanVleet şimdi alley-oop'u gönderdi.
So here's VanVleet.
Kayra'yı gördü ve yine bir smaç.
Throws down the alley-oop slam.
2 gold skills sayıldı abi.
And great find by VanVleet.
Bu bozuk ya.
He's in
Kesin bozuk.
Getting, but it's terrific around the rim.
Takım da birazcık oynasın. Onların da usage dediğimiz o top kullanma oranı yükselsin istiyoruz ama bütün setlerde tabii haklı olarak Kayra Poyraz'ı görmek istiyor Houston oyuncuları.
VanVleet outside. Smith finds Şengün.
Şimdi Bradley Beal sırtında.
Here's the kid, and he finishes nicely on the layup.
Kayra içeriye girip sol eliyle turnikeyi bıraktı.
The kid's got his third basket of the night.
80 sayı ortalamayla oynayınca normal tabii.
Season's dead-eye shooter.
NBA'in en isabetli üçlük atan oyuncuları listesinde ilk 4 Houston'dan Tate %77 ile atıyor.
These guys have knocked down a ton of shots from downtown. You look at Tate, he's absent.
him to miss when the defense is not right up on him.
Bu maçta biraz daha takım arkadaşlarımızı oynatmaya yönelik bir oyun planı var.
To the middle. And Şengün throws it down.
Alperen'e zor bir pas ama Alperen Şengün bir an yakalayamayacak gibi geldi ama sol eliyle yakalayıp smacı basmış.
Well, good passing in the paint may be even more important to an offense than great passing on the perimeter. Passes it to VanVleet.
Fred VanVleet sen oyna abi, biz çaylaklığımızı yapalım köşede. Oyna sen kafana göre, problem yok.
Şengün with a screen on Booker.
Yine bize verdi.
Pass to Brooks.
Aman aman, pasın güzelliği.
Lets it go for deep. The shot goes in. First shot, first basket.
Nikola Jokic'e Bismillahirrahmanirrahim dedirten pas.
He doesn't take a lot of time to make up his mind. Brooks all.
And a look now at how the offensive approach has been going here so far for Houston.
Al al at. Sen oyna kafana göre ya. Heh, at bunları. Bak yine sıfırlandı Gold Skills.
I like how they've worked the ball inside, getting Brooks closer in there, and that really helps your offense.
Allah Allah. Allah Allah. Devam. Bir de onu yaptıkça bizim savunmamız falan 99 oluyor.
Well, I like that they've also emphasized the three-point line.
Onu da hatırlatayım. Yani iyice durdurulamaz bir insan oluyor Kayra Poyraz.
They've drained a good number from beyond the arc this year. So with Durant sitting on the bench, this is your Frank Vogel out there.
Şimdi içeriye adımlamayla girdi. Dışarıyı bomboş bıraktılar. Cam Whitmore üçlüğünde isabeti buldu.
They've got Bradley Beal, Gordon out there with Bol.
11 sayı, 4 asist, 6 rebound daha henüz ilk yarıda.
Then there's Drew Eubanks, and it's Lee in at the two-guard spot.
Ufaktan triple double'a gözler kırpılıyor. Bradley Beal durdu, üçlüyü gönderdi ve atışında isabet buluyor.
There's Beal with the three. There's his third field goal, and now he's made half of his 6 shots.
Müsaade mi etmek lazım birazcık ama normalde salak salak şutları sokması lazım Hall of Fame'in.
He is in the zone right now on offense, guys, building off that efficient first quarter.
28-26 şimdi Whitmore verdi, aldı pası tekrar, basket faulü de aldı Kayra Poyraz.
Draws contact on the shot, and now a three-point play chance as he'll head to the line. And what a game it was, posting a triple-double.
Eubanks. Karşısında Jeff Green var.
He put on a show.
Eubanks takım arkadaşlarını aradı ama blok geldi.
An amazing performance. Probably won't be a night like that anytime soon.
Kimden? Tyrese mi vurdu, o bloğu göremedim.
Kevin?
Bradley Beal el bombası bıraktılar.
Excellent, David. Thank you. Greg, how impressive was it watching him completely take over?
Eric Gordon'un eline el üstü atışı isabetli değil.
Unstoppable.
Eason rebound'u alıyor.
They won that game because of his effort and just his overall relentlessness.
Şimdi hızlı hücumda ooo, görmediler Kayra'yı.
Hemen ikili sıkıştırmalar gelmeye başladı. Dışarıda Jalen Green bomboş. İsabeti buluyor. Başladı bizim mesai diyoruz. Yine ikili sıkıştırmalar, birisini boş bırakmalar Phoenix tarafından da yapılıyor şu anda. Tari Eason üçlüğünde isabeti buldu. Ya normalde yapay zeka şunu düşünüyor sanırım. Biz bu adama hiçbir şekilde top kullandırtmayalım. Verdiği paslarda da takım arkadaşları çok iyi olmadığı için illaki isabet bulamazlar bir noktadan sonra. Ama Houston'da tam tersi şu an. Her boş deliksiz giriyor abi. Göstereceğiz şimdi. İçeriye adımlamayla girdik. Dışarıda Cam Whitmore bomboş. Hala şut kaçmadı. Devam ediyorum. Buraları kesmeyeceğim. Direkt olduğu gibi devam etmek istiyorum. 16 sayı, 7 rebound, 7 asist, %70 saha içi isabetiyle. Şimdi Little neredeyse top kaybediyordu. Bradley Beal gitmedik ona. Boş kaldı. En azından boşları atabilen bir rakip var karşımızda. Bu da sevindirici bir haber. En azından playoff'larda olduğumuz için. Şimdi bakalım yine ikili sıkıştırma gelecek mi? Yani Bradley Beal nereye gitti? Bomboş kaldı Kayra Poyraz 19. sayısında isabeti buluyor. Şimdi bakalım nereye kadar devam edecekler ikili sıkıştırma yapmaya. Yapmadıkları zaman çok boş kalıyoruz. Yaptıkları zaman başka birisi bomboş kalıyor. Little. Bol Bol'un galiba yerleşmesini bekliyordu. Eric Gordon'u buldu. El üstü atışında isabet var. Phoenix birazcık tempo buluyor gibi. Böyle şutları sürekli atan bir zorluk olması lazım. Normalde Hall of Fame'in. Şimdi Bradley Beal içeriye girdik. Bir kere daha boş kaldı Tari Eason. Bak. Çok iyisin.
12 straight points off of three-pointers, and the D.
Kaçmıyor abi, kaç. Ne yapayım? Kaçıramıyorlar yani. Nerede sorumluluk alan Durant? Nerede sorumluluk alan Devin Booker? Lee'nin eline bırakıyorlar vallahi bütün topları. Baksana Tari Eason şu anda takeover'da Lee'ye poster geldi. Şu GOAT Skills'i de aktifleştirmeye devam edeceğiz anladığım kadarıyla.
We are going to remember that one for a while.
Problem yok bizim için. Kevin Durant topu çok açıktan getirdim be Kevin Durant'im be. Yani GOAT Skills aktif. 99 top çalma var. Bir daha aktif olacak üstüne. Ne oluyor oğlum?
Just playing.
Görmeniz için direkt pas atmıyorum. Bak sol tarafa bakın. Tari Eason bomboş abi. Kaç tane şut attı adam bugün. Takeover'ı da açık. Tari Eason atmaya devam ediyor ve bomboş kalmaya da devam ediyor.
They're getting a lot of their points outside the paint.
Çok ilginç bir şekilde.
Three just makes it work.
Ana!
Well, the other team is scorching hot when they come down on this end and can't find a way to get the embers going.
Kayra'ya top oynatmıyorlar şu anda. Yani ondan 80 yemeyelim de geri kalan takım oyuncularından 150 yesek de olur kafasındalar galiba. Bu ne?
They
Uf, hala, hala ikili sıkıştırmaya geliyorlar. At Dillon Brooks at. Ne diyeyim abi, zorla <laughs> şu an.
Oh, spacing the floor.
Zorla asist yapmak durumunda kalıyor Kayra Poyraz.
Brooks is comfortable shooting it from deep.
Çok inanılmaz ya.
Bakın bitimine 5 dakika 16 saniye var.
Then something opened up and he took advantage.
The Finisher isimli GOAT Skills'imizin, bu savunmamızı yükselten, üçlüğümüzü 99 yapan o yeteneğin 5 dakika boyunca bayağı böyle istediğimiz gibi takılacağız.
Here's the kid. He's covered by Beal. Here's the kid.
Şimdi içeride fake'ine cevap aldı Kayra.
Drives to the hoop. Out to Brooks. The three.
Dışarıda Dillon Brooks. Dillon Brooks değil bu.
And the three ball is good.
Stephen Curry bunlar. Kaç tane Stephen Curry var takımda be?
Brooks has got his third bucket of the night.
That's a quality find right there, just dropping that pass.
Herhalde şu 16 asistin 12'si 13'ü bomboş kalan oyunculara verilmiş bedava paslar.
Here's the kid, defended by Booker.
Bu arada çok güzel dans etmeye başladı Kayra Poyraz.
Here's the kid.
Şimdi içeriye girdi.
Again.
Of! Ne bak, smaçtan ziyade dribble kombosu çok tatlı gözüktü.
The reverse jam, unbelievable. Not only does he get all the way to the rim in traffic.
You have a little Ben Wallace action here from his years with the Pistons.
İyice Ball is Life videosuna döndürdük vallahi böyle maçları. Baksana. Bir de yine sıfırlandı GOAT Skills olayı.
He's been that much of a force rebounding the ball.
<clears throat> Çok ilginç. Logo var diye mi böyle yapılıyor yoksa oyun mu bozuldu?
Here's the kid, defended by Booker.
Oyun kesin bozuldu, o ayrı bir şey de bak.
Houston needs to get a shot up.
Ha.
Eason, and he's good on the three ball.
Tari Eason seneye 700 milyon dolarlık kontrat isteyecek.
He can hit those shots.
Bottom line.
Yine güzel geldi Phoenix. Farkı 14'e indirdiler ama Devin Booker'da alev almış biz kenardayken.
Şengün with a screen on Booker. The kid passes to Şengün.
Şimdi içeriye çok güzel pas.
And they call the foul, so a chance at the line for one more coming up.
Alperen basket, bir de faul yani. Herkes çok iyi şut atıyor. Alperen de şut kaçırmıyor.
Unwilling to let up even for a moment.
Bir de bunları yapabiliyor.
That's his killer instinct, just fanning the flame.
Püh, maşallah diyoruz. İnşallah gerçekte de böyle oynar.
Yeah,
Rockets lead by 16.
Aklıma şey geldi. Chris Paul mükemmel bir üçlük atıyor ve farkı 42'ye düşürüyor diye bir tane meme var.
Here's the kid, Brooks outside.
İnanılmaz bir ikili sıkıştırma ve Dillon Brooks da Stephen Curry'yi geçiyor herhalde bu üçlüyle.
Another possession, another assist. And that's his 20th assist. Wow.
<laughs> 20 asist olduk.
Just doing a great job.
Oh, şükürler olsun. Ime Udoka'ya sonunda ben oturmak istiyorum diyebildi Kayra Poyraz ve 116-93 seride durum 3-0 oluyor.
He's checked in for Brooks, and Jalen Green subbed in for Fred VanVleet. So we see Houston taking the W here.
Ne maçtı ama ya.
You have to think at this
35 sayı, 13 rebound, 21 asistle 55.000 my points alıyoruz abi. Umarım seneye farklı bir zorluk gelir oyuna. Hala da Doncic'i geçememişiz ha Goat listesinde. <laughs> Kardeşim 2010'larda savunma bir başkaydı falan diyorlar değil mi şimdi? <laughs> Abi bu seride geçmek zorundayız dedik ve yenildik.
Work day.
3-1 seride durum. İyi, en azından bir maç aldı Phoenix ve son maçta 35 sayı, 6 blok, 24 asistle 4-1. Aha, gel bakalım. Michael Porter Jr., Jamal Murray, Nikola Jokic, gelin bakalım. <laughs> Lakers yenmiş onlarda. Diğer tarafta da Philadelphia çıkmış. Yani bakıyorum abi şöyle takımda hani 24 asist yapıp duruyor ya Simulate'de Kayra Poyraz. Öyle takımda hani Alperen 20 atıyor. Bak 24 asisti var abi son maçta. Öyle çılgın oynayan yok. Alperen, işte Jalen Green, herkes oynuyor takımda. Hakikaten takım halinde inanılmaz bir seviyeye çıktık. Denver Minnesota serisinin ardından Denver Nuggets ve Houston Rockets serisi NBA 2K'de My Career'ın yeni bölümüyle sizlerle olacak.
I'm feeling speed King.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.